Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çalınan Instagram hesabı nasıl geri alınır onu göstereceğim size. İlk olarak Instagram'a girelim. Buradan ayarlar bölümünde hesap ekleye giriyoruz. Buradan giriş yapmak için yardım tıklıyoruz. Buraya kullanıcı adını yazıyoruz. Buradan o çalan kişi mesela sizin e-postanızı değiştirebilir. O yüzden buradan şu daha fazla yardıma mı ihtiyacım var ona tıklıyoruz. Buradan kaydolurken kullandığınız e-posta adresini yazın. Hesabınızın kendi fotoğrafınız mı var? Mesela onları falan buradan yapın. Çalındıktan sonra kaldırılabilir. O yüzden bunun ikisinin arasından seçin birini. Hesabın başkasının eline geçti diyorsunuz. Buradan çalındığı saati, giriş yaparken neyle giriş yaptınız onları yazacaksınız. Hesabınızdaki sorun ne? Onu ilk olarak onu yazıyorsunuz. Hesabım çalındı. Yardımınız gerekiyor. İkinci, bunda da hesabın ne zaman çalındığını yazacaksınız arkadaşlar. Bir saat önce hesabıma olan erişimini kaybettim. Üçüncüye de neyle kaydolurken neyle kaydoldunuz onu yazıyor. Numarasıyla dahil. Telefon türünde onu da yazmanız gerekli. Android mi, iPhone mu? Benim kullandığım telefon Android. Arkadaşlar bunları yazdıktan sonra siteye gönderiyorsunuz. Buradan destek talebi alındı. Şimdi Gmail adresimiz. Arkadaşlar buraya bir şifre yenileme talebi gelecek. Henüz gelmedi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Video like ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi günler.